Merhabalar, İsmim Mustafa Paşa Özçelik. Yüksel Tohum'da Bölge Müdür Yardımcılığı görevini yürütüyorum. Günlerdir sizlere sanal tarla günlerimizle ulaşmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz ki ülkemizde ve tüm dünyada koronavirüsten dolayı zorlu bir süreç geçiyor. Bu süreçte sizlere sürekli olarak evde kalın mesajı veriyoruz. Peki neden biz evde değiliz? Niye sahalardayız? Biliyorsunuz ki dünyada tarım ve sağlık sektörünün devamlılığı zorunludur. Sağlık sektörü bizleri tedavi edebilmek için, tarım sektörü de sağlıklı nesillerin yetişebilmesi için gerekli. Bu yüzden sahalardayız. Bugün Konaklı Mahallesi'ndeyiz. Pembe Panter F bir isimli pembe domates çeşidimizi sizlere tanıtmak için buradayız. Bu serada çeşitimizin dikim tarihi on beş Aralık'tır. Gördüğünüz üzere çeşitimiz ortalama olarak iki yüz yirmi ve iki yüz elli gram ağırlığındadır. Ve raf ömrü uzun bir çeşittir. Kesinlikle salkımda meyve dökülmesi yapmaz. Salkımlarda beşli ve altılı meyveden oluşmaktadır çeşitimiz. Çeşitimizin soğuk dayanımı oldukça yüksektir. Gördüğünüz üzere soğuk havalarda veya ani sıcaklık geç-, geçişlerinde herhangi bir çiçek silkmesi yapmamaktadır. Biliyorsunuz ki dünyada pembe domates pazarı oldukça büyümektedir. Ve bizler bu doğrultuda çalışmalarımızı yapmaktayız. Tebessüm etmek için, gelecek nesiller için lütfen evinizde kalın.